Günlerin, ne mevsimlerin, yok artık değeri, yok benim için. Hatırı kalmasın o resimlerin. Yırtmadan son defa bak benim için, bak benim için. Sensiz ne günlerin, ne mevsimlerin, yok artık değeri, yok benim için. Hatırı kalmasın o resimlerin. Yırtmadan son defa bak benim için, bak benim için. Madem ki son sözün elveda artık, madem ki son çare ayrılmak artık, ecelin elimden olmasın yazık. Bir yabancı gibi git benim için. Ecelin elimden olmasın yazık. Bir yabancı gibi git benim için. Gözlerine yaşlar doluverse de, ellerin elimde kalıverse de, anılar yolunu kesiverse de, ardına bakmadan git benim için, git benim için. Gözlerine yaşlar doluverse de, ellerin elimde kalıverse de, anılar yolunu kesiverse de, ardına bakmadan git benim için, git benim için. Madem ki son sözün elveda artık, madem ki son çare ayrılmak artık, ecelin elimden olmasın yazık. Bir yabancı gibi git benim için. Ecelin elimden olmasın yazık. Bir yabancı gibi git benim için. Bir yabancı gibi git benim için. Of lan of. Hoş geldin Sedat'ım, Allah'ına kurban. Of lan of demişsin, Allah'ına kurban. Aleykümselam, hoş geldin. Selamünaleyküm Yücel Baba.